Herkese selam. Bu hafta yine yapması gerçekten çok kolay ve çok güzel bir parçayla karşınızdayım. Ben yazın böyle tek parça giy çık kıyafetlere bayılıyorum. Bence siz de bu askılı uzun yırtmaçlı elbiseye bayılacaksınız. Eğer hazırsanız başlayalım. İlk olarak kumaşımı düz boyuna dikkat ederek ikiye katlıyorum ve iğneliyorum. Kalıp olarak ben böyle bir elbisemi kullandım. Siz de buna benzer bir elbisenizi ya da üstünüzü kalıp olarak kullanıp alt kısmını uzatabilirsiniz. Elbisemi ön ortasından ikiye katlıyorum ve kumaş katına yerleştiriyorum. Daha sonra çevresinden çizip dikiş payı vererek kumaşımı kesiyorum. Kumaşım elbisemin kumaşı kadar esnek olmadığı için ve fermuarda yapmayacağım için ben biraz daha genişleterek çevresinden kestim. Şimdi arka parçamızı keseceğiz. Bunun için de kumaşımı tekrar ikiye katlıyorum ve kestiğim parçayı üzerine yerleştirip aynısını kesiyorum. Sadece arka tarafı düz keseceğim için koltuk altına denk gelen yerden katlayıp düz şekilde kesiyorum. Sırada pervaz parçaları var. Kumaşımı ikiye katlıyorum ve elbisemi kumaş katına yerleştirip üst kısmın aynısını kesiyorum. Arka taraf için de aynısını yapıyoruz. Askılarım için de dört santim genişliğinde şeritler kesiyorum.
Bütün parçalarımızı kestiğimize göre şimdi dikmeye başlayabiliriz. Ön ve arka parçamızı düzleri birbirlerine bakacak şekilde üst üste koyup iğneliyoruz ve yan dikişlerini dikiyoruz. Ben bir tarafında yırtmaç için açıklık bıraktım. Siz de isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Yanlarını dikip overlockla temizledim. Şimdi pervaz parçalarımı da yanlarından dikip birleştiriyorum. Askılarımı ikiye katlayıp bir santimden diktim. Fazla paylarını kesiyorum ve ip geçirilmiş olan iğnemi bir ucundan tutturuyorum. Daha sonra iğnemi içinden geçirip askılarımı düzüne çeviriyorum. Siz isterseniz farklı bir teknikle de çevirebilirsiniz. Pervaz parçamı da dikip kenarlarını overlock çektim. Şimdi bütün parçalarımızı birleştirebiliriz. Pervaz parçamızı düzleri birbirlerine bakacak şekilde elbisemizin üzerine geçiriyoruz ve çevresinden iğneliyoruz.
Üzerimizde deneyip askı boyumuzu ve dikeceğimiz yeri ayarlıyoruz. Ben askıları üzerimde gördüğünüz gibi birini düz, birini çapraz şekilde diktim. Şimdi askılarımızı gösterdiğim şekilde iki parçanın arasına yerleştiriyoruz. Askıların yönünü bozmadan arkaya kıvırıp işaretli yere de diğer ucunu tutturuyoruz. Degaje yaka elbise videomda da aynı işlemi anlatmıştım. İsterseniz o videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi çevresinden dikip düzüne çevirebiliriz. Pervaz parçamızın ön tarafa dönmemesi için içteki payları pervaz tarafına yatırıp dibinden tüm çevresine dikiş yapıyoruz.
Sırada yırtmaç var. Payları gösterdiğim gibi kıvırıp çevresinden dikiyorum. Etek ucunu da içeriye doğru kıvırıp dikiyorum. Pensiz bir elbise yaptığımız için göğsünde potluk oluşuyorsa deneyip pot olan yere minik bir pens atabilirsiniz. Ve bütün dikişlerimizi de yaptığımıza göre elbisemiz bitti. Ben çok beğendim. Umarım sizler de elbisemi ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.